Hepinize selamlar dostlar. Bugün yeni bir blocakamn Go videosuyla karşınızdayım. Önceki video çektim. Hesap çalıntısına uğradım. Hesabımı çaldınız. Bu videoda I D'mi gizliyorum, yani bittiniz. Artık hesabımı çalmayın çünkü ben bu hesabı kurtarabilirim. Kurtardım yani. Böyle geri değişik bir kombin oluşturdum. Şu an yüzümü çok göremediğiniz için kaskı çıkaracağım. Evet, böyleyim. Hadi geri gelelim. Bugün ne yapacağız? Yani maden alanına gideceğiz. Ne bileyim işte ne bileyim orada bir şeyler yapacağız. Bu arada niye burası... Oğlum bu kılıcın büyüklüğü bu kadar mıydı be? Bu arada like atıp abone olursanız bu Türk bayrağını büyütebilirim. Bunu yanlışlıkla attım. Hem görüyorsunuz yani okumuz da bitiyor ama oku çok kullanmayacağım. Yani yüzde yüz yakıyor zaten. Ee, hazırsanız başlayalım. Şimdi maden alanına gidelim. Gidelim. Sınırlıya mı gitsek? O zaman bloğumuzu alalım. Ee, bloğumuzu nereye koyduk acaba? Evet, buradaymış. Kafatası bloğu bu. Evet, bu haritada bir tek koyuluyor. Bunu kırabiliyor. Oo arkadaşlar. Biraz fazla zil vardı gibi. Oyunun sesini fullleyip de bildirimler sıfırdı ama sistemi de sıfıra ver. Zil sesini de sıfıra ver. Evet. Ya taş çıktı abi. Bu bozuk blok niye veriyorsunuz bize ya? Arkadaşlık mı gelmiş? Yok. Yani biz hemen oyunumuza geçelim. I'm a bad boy, bad boy, bad boy, bad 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 boy, and a bad for. İdimin sonunu kapattım. İdimin sonunu kapattım. Görebilen var mı lan idimi? Var bence. Evet, görünüyor. Ya ben sansürleyeceğim. Şimdi selam aleyküm dayı. Aleyküm selam baba. Lan konuşuyor anasını satayım. Geber lan. Adam mısın lan? Adam ne olduğuna şaşırdı ya. Bak benim eski karakterimi kullanıyor bir de. Sen adam mısın ha? Adam mısın? Oo, dalışa bak. Arkadaşlar ben bir arka kameraya geçeceğim. Gel, adam mısın dayı sen? Adam mısın? Oğlum bu niye ölmüyor? Ölümsüz mü lan bu? Lan kılıç yirmi iki vuruyor diye aldık, kılıç on vuruyor anasını. Lan ölür müsün? Arkadaşlar ölmüyor ya.
Bir sorun düzelttim. Ne dalıyorsun ya? Dalmak zorunda mısın ha? Dalmak zorunda mısın? Gel. Gel. Ee, arkadaşlar arkadan ses geliyor. Kardeşim konuşuyor. Yüzde yüz yakıcı silah ha? Ha, gelin buraya. Anına o ne ya? Ölmem, ölmem, ölme! Mal. Tövbe. Ben buraya düşecek adam mıyım ya? Lütfen kurtarın beni. Evet, çıkmak lazım. What the fuck bro, what the fuck? Bir yıl sonra. Ah sonunda ya. Aa bakın şurada bir tane adam var. Oha bak oha. Okun çok mu iyi senin? Okun çok mu iyi? Okun çok mu iyi? Ha seni de yakayım mı? Yakayım mı seni de? Okçu ben okçu. Okçu okçu. Ha, bir de zehirlen. Evet bir de beni aşağı yukarı çıkar. Çok güzel. Herhalde oyunu bilmiyor ya. Dur yakacağım seni. Yok yakmayacağım bekle. Bak şu an zehir yedi arkadaşlar. Zırhımızın özelliği ama zırhın herhalde kaskını giymeyi unuttuk. Yok giymişiz. Yan bir de yan bir de yan bir de. Oğlum bu ölümsüz mü lan? Hangi ara ölümsüzlük açtın sen ya? Bu arada şu an ölmesi lazımdı. Hineye bak. Hangi ara yine açtım bro? Bak setimizi gösterelim. Bak bu benim setim. Bro. Gülme gülme. Aç kör. Aç kör seni. E, bot. Anca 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 yine yenersin zaten bot ya. Vay kır. Burada bir küfür ediyorum. What did you? Hadi siktir git. Bak. Belli etmeden şuraya bir tane sıkalım. Mal yanıyor. Gel vuramazsın ki. Biz de seni vurdurtmayız yani. Biz o kadar salak mıyız? Evet ben şimdi boss'a gidiyorum. Evet. Hop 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 lan. Abi bu kesin hacker bu arada. Bu ne oğlum, buralar açık olmaz ki. Yaklaşma. Yaklaşma. Ağlatırım bak, yaklaşma. Lan bu onları yakmıyor muydu? Ben nereden bileyim ya?
Geber lan. Geberir misin? Ya o, o mu geliyor? Yok, o gelmiyor. Boss'a gider miydi lan o? Madencilik alanı kalan süre. Oy orada. Gelin şunu bir oklayalım. Kaç okumuz var? O setin şeyini çıkardık. İzleyin. Bir gün sonra. Oğlum canı bile gitmiyor lan. What the fuck? Bro! No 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 no. Oruçluydum la ben. Ee. Lan lan buraya on bir vuruyor lan kılıcım seni. on bir on bir. on bir vuruyor lan. Oruçluyum lan. Aa, abi. Abi, abi götüreyim abi. Abi bokunu yiyeyim abi. Geri zekalı izleyelim ya. Ağzına sıçayım ben senin. Aa! Lan biz boss'tan kaçıyoruz da boss'u bize getiriyor. Bak bunu kafana yersin bak boss. Sen de kafana adam tut. Bu cam mı dolduruyor? Ah şöyle biraz daha ye, biraz daha, biraz daha ye. Kritik vuruyorum bak. Bak ağlatırım bak seni. Bak ağlatırım. Ben bunu keseyim arkadaşlar. Geleyim, bu bir saat bizi ağlatacak. Bir yıl sonra. Abicim. Arkadaşlar e, on beş dakikadır bunu kesmeye uğraşıyoruz. Ben yine video durduracağım yoksa benim ağzıma boş verin siz. Boş verin siz. Anladınız. Arkadaşlar bir canı kaldı. Yani bakın sabahtan beri uğraşıyorum. Diğeri ağzına tükürdü bu. Aa, ağzına tükürdüm. Vuracağım yüzünü artık, öl lan. Ok atarım bak. Ok atarım ölürsün. Bir tane vuracağım ağzına, ölecek bak. Ölür müsün? Ölümsüz müsün sen? Gel. Aa! Ben yanlış mı gördüm? O benim yanıma mı ışınlandı? Geri git geri. Anana tükürdüm. Tövbe. Ben geliyorum arkadaşlar. Ya da gelmiyorum, dalıyorum ben. Gel lan buraya. Ölmüyor abim, ölmüyor. Sabahtan beri on yedi vurmaya başladım. Dalma please, dalma.
Yes! Üç tane kafa düştü. Ananın yaprağı. Çok güzel. Bro ben bunu kesmek için ne bok yedim ya. üç kafa elli üç tane G coin. Wow wow wow. O zaman twerk atalım. Şibili dop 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 yes. Debeje deps deps. Şibili dop dop dop. Ne? Şibili dop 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 yes. Debeje deps deps. Şibili dop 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 dop. Lan şibili nereden geliyor ya? Vay be. Ya bakıyorsunuz ya. Bir boss daha mı kesse? <laughs> Yemin ederim buna sinir oldum. Bir de onu ne yapacağız acaba? Arkadaşlar bu kafaları ne yapalım? Ananı tükürüm. Kafaları ne yapalım biliyor musunuz? Bu kafaları nerede kullanalım biliyor musunuz? Kafatası. Doğru kafalarda kullanalım. Kafasızlara kullanalım arkadaşlar. Lan sizden bahsetmiyorum ama ya şimdi. Of şimdi yandık ya. Ne olmuş bu ejdere? Hmm, ejderin de canı az. Arkadaşlar bir vuruyor mal. Ben bunu öldürüp geliyorum. Abi bokunu yiyeyim abi. Abi bokunu yiyeyim abi. Arkadaşlar siz de istiyor musunuz? Bakın bakın. Hoppa. Lan şaka bir espriydi ya. Bırak lan pesimi. Cinim aman. Küfür var. Geliyorum. Yan lan geri zekalı, ne oluyor lan? Kim konuştu lan? Lan envanterinde ben. Lan sen yaşıyor mu? He yaşıyorum. Gel lan buraya. Beni kim getirdi? Yahu. Ya senin bu buz silahını dokundurdum envanterden. Seni Adana yolladı. Vay be. Ne yapayım ya? Hmm, adamı tanıtayım. Arkadaşlar burada en önemli şey Allah var. Namaz bugün yok, akşam var. Sabahını kıldık biz. What the f- Oo yatak. Lan az önce kalk dedim. Aa doğru. Doğru doğru doğru.
Arkadaşlar burada Dogi var. Dogi pert, Dogi pert, Dogi pert. Dogi, Dogi, Dogi pert, Dogi pert, Dogi pert. Ne bakıyorsun ya? Allah Allah ya arkadaşlar. Ne yapak ya? Bir Enderman'le versus atarken ben. Oh yok ya. Ok almışımdır. Ay be. Oh. Adam olacaksın lan. Selamünaleyküm dayı. Vurayım mı bir tane kafana lan? Abi dayı. Kenara gitsene. Gideyim dayı. Oraya bir kule kur ve dene. Ne? Buraya bir kule mi kuracaksın şimdi? Ne yapayım? Tıkla bana. Hmm, tıklayayım. Tıklıyorum arkadaşlar, bekleyin. Burada gözümü kapatmam gerekiyormuş. Arkadaşlar kurdu ya. Vay be. Ama biraz yamuk kurmuşsun. Bu ne ya yamuk? Heh, düzelttim ben. Hatta tam yapayım. Şimdi yamukluk stresim var benim yani, manyarım. Ne yapıyoruz şimdi? Sadece orada da otur. E. Ve sonra arkana bak. Ben de ise bir İstanbul. Ne oluyor ya? Ne oluyor abim? Az önce benim evime T N T koydu. Ne oldu ya? Dayı o senin T N T'ndi. Ya o dayı. Arkadaşlar ben az önce ne oldu ya? Kendi kendime T N T koydum. Herhalde bilmiyorum. Boş verin. Ne yapak ya? Aha T N T geldi. Tamam aldım. Ne yapacaksın? Az önce konuştum arkadaşlar. Ne yapayım? Koyayım. Yanmıyor ya. Koydum. Düştü ya. Bir tane daha mı alayım? Aldım. Alamadım. Koyayım mı? Koydum. Patlamadı. Ne oluyor dayı? Aa! Görüşürüz.